Merhaba. Yıllar önce bir sohbet ortamında bir kalem alıp kağıda sözlerimi şu şekilde aktarmıştım. Bunu da sizlere paylaşmak istedim. Yoluna inan diye başlık atmışım. Aslında başlık çok önemli değil burada. Sadece laf olsun diye atılan bir başlıktır. Ölmekten değil, sensizlik, sensizlikten korkarım. Lakin yaşamak için, yaşamak için bir sebep ararım. Ümidim yok ki sevdiğime kavuşmaya. Resimler yeter mi sensiz seninle yaşamaya? Ümit versen bir gün benim olmaya, manası olur yarınlarda yaşamaya. Şakaya alıp da gülme sözlerime, ellerin elin değse de ellerine, razıyım bir tanem dönsen geriye. İller ne söyler diye korkma güzelim sen, farkında değil misin delice seviyorum seni ben. Etme güzelim senin hasretine dayanamıyorum ben. Yüreğim seninle gelecek dertlere varım ben. Yüreğime senle gelecek dertlere varım ben. Olsun önümüzde kara, zaten içimizde kanar yara. Lehimize olsa da koca dünya, umudumuz olsun mutlu yarınlara. Neşe olsun artık çileler, çileli hayatımıza. Allah yardımcımız olsun bu sevda yolunda. İnan yaşanmıyor bu hayat sensiz. Ne yapayım güzelim bu hayatta sensiz. Alaaddin yaşayamıyor böyle sensiz. Nihayetinde kadere, nihayetinde kaderin önüne geçilmiyor neylersin diye bitirmişim. Teşekkür ederim dinlediğiniz için.